Maybach music.
Can anybody out there hear me? Hear me? 'Cause I just wanna say.
Silah sesi duydum.
Hmm. Bak M U E. A bak ya U E tamam işte bu.
Ya U E. U A E mi?
Ha bu.
Bu U U U I U M E de buraya geliyordur kesin.
How can I get to Taksim?
Taksim.
Kanka silah ama ya lütfen.
Vallahi silah ya. Gene bulamadım silah ya.
Nereye gitti bu adamlar şimdi?
İşte böyle.
Nereye indi bunlar?
Bilmiyorum ki. Bir silah bulabilirsem. Tabanca buldum.
Duydum seslerini.
Ya bana silah bulamadım başkan ya.
Çok kalabalıklar.
Ay yanımdalar. Ben kaçıyorum şuradan.
Sana geliyor adam.
Ben de aynen. Bak burada. Çatıda. Aa geldiler buraya. Adam burada konteyner arkası.
Marked a location.
Geliyor sana. Arada geliyor.
Atla aşağı reis.
Atladım ben konteynerin içine giriyorum.
Gir geliyor. Gir içeri.
Var ya tam M416'yı aldım.
Gir içeri geliyorum gir.
Tam M4 <laughs> Tam M416'yı aldım. Vereyim mi? M416.
Ya kullanacaksan kullan, silahın yok çünkü. Kullansam adamları tutacağım. Kullan kullan. Erdal yakın oyna kanka. Adamlar önümüzde.
Nasıl be?
Erdal ağzına tüküreyim.
Mermi alacaktım. Mermiyi alamadım ya.
Alma kanka, mermi yok mu?
Geldi.
Adam soldan geliyor.
Geldi sol taraf.
Canı az. Canını azalttım. Canı bayağı geldi. Arkadaşı geldi. Yanıma geldi. Adamsın var ya. Çok, çok güzel temizlik yapıyorsun kanka. Sen var ya. Bir beni kaldırıyorsun bir
Gel kankam gel. Gel ağzına tüküreyim, gel gel gel.
<laughs> bir beni kaldırıyorsun.
Daha adam var burada.
Yalnız bak bende mermi.
Aleykümselam Furkan Kartal, hoş geldin.
Bak be. Kendime geldim. Burada adam var mı diye? Vardır değil mi?
Vardır.
Bak burada mesela. Burada var ya tam böyle baskın yeri ha.
Al lan tamam, burada atıyorum. Seni mi kıracağım?
Bak şimdi o kadar sokmaya gerek yok ya.
Oğlum fişek sende değil mi? Ben de fişek arıyorum ha. Beyin yandı benim iyice. Bir tane tutamak lazım ya.
Bir
O adam aşağı atlamış. Allah vuracak beni. Of iyi yırttım ha.
drop alamayacağız mı şimdi? Adamda AVM var lan.
Aldım ben ya. Evet AVM var.
Aldın mı?
Biraz kolu zayıf kardeşimizin. Yoksa ben olsam şimdi beni vururdum. Sono italiano. Italiano vero. Adem birinci hoş geldin. Bu mudur yani? Bu arada dropta kask yelek var ha. Erdal duruyor üst seviye. Ölme oraya giderken.
Yapalım mı?
Kanka ne oldu şimdi ya? Böyle bekleyeceğiz mi burada biz? Hiç sevmediğim oyun tarzı ha, yemin ederim.
Hayır beklemiyorum ben. Dalalım.
Nerede alacak? Adam nerede olduğunu bilmiyorsun ki.
Dalalım.
Nerede alacaksın? Adamın yerini bilsek gel de alalım.
Ha evin içinde, evin içinde. Bak bak evin içinde.
Hangi lan? Hangi evin içinde?
Önümüzdeki bak.
Sağdaki evin mi?
Bak kırmızı ev var ya.
Evin içinde.
Marked a location.
Tutsana Erdal tut. Allah belanı vermesin. Bomba atarken düştüm. Uçak sahibi bu adam. 56 bin ucu şeyli adam bu adam. Bomba atacak bize. Atamadı bombayı. Süper.
Bakıyorum abi yanlış.
Gitme gitme gitme. Helal. Molotof var, gelemiyor. Nerede adam? Diğeri nerede?
Uçak sahibi çıkıyoruz. Pardon. Abi, uçak sahibi vuruyoruz ya biz burada. Böyle. Kanka böyle artık ya yani ya yapmayın, kusura bakmayın ama uçak sahibine söyleyelim, bir dahakine yanına sağlam eleman alsın.
Bir daha 56 bin ucuya basmasın köpek.
<laughs> Abi bunda fişek de varmış. Benim bir tane kilim var, o da uçak sahibi.
Abi çok oyalandık ya. O yüzden böyle ucuzlak işaret fişeği atmayı sevmiyorum.
<laughs>
Bak bir sürü kill kaçtı.
Ha. Drop var, drop.
18 kişi vardı oyunda. Kaldı 8 kişi.
Watch out! Watch out!
Drop drop. Araba var dropta. Araba var dropta.
Araba var dropta. Veret talin amin. Hadi gel arabaya. Kanka arabaya gel. Kanka arabaya gel kanko. Kanko arabaya gel.
Üniversitede DP'yi almıştır adam.
Sono italiano.
Bombayı atamadı adam.
Aha adam var, adam var. Nerede adam var? Sesi duydum. Biri geçti kanka.
Ben de bayağı vurdum ama bu adamı.
Gördüm gördüm. Eline sağlık. Karşıya gelmiş olabilirler. Bizim şeye. Az önceki yere, mekana. Kastı çünkü oraya muhtemelen yanaştılar oraya. Ha gördüm adamı. Tolga KS. Gördüm ama sıkarken görmeden vurdum. Nasıl?
Velattin abim. <laughs>
Veret talin amin kanko. 2 vs 2 kaldık. Hadi bakayım. Hepsini alırım demişim. Galiba alacağım hepsini. Evden şüpheleniyorum da ne bileyim. Yani çok fazla bir ihtimal kalmadı artık. Yani karşı tepe ihtimali.
Rıza yine hoş geldin aramıza. Bak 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 Allah aşkına bak. Bir dakika dur. Bak abi bak bu nedir ya bak. Bak. Patlatacağım onu, dur patlatacağım. Allah'ım yarabbim bir de vuramadım adamı ha.
Ben bıraktım abi, bıraktım. Oha buradan geldi, buradan geldi. Evin orada.
Ev neresi lan? Kulübe mi?
Kulübenin orada aynen. Kulübelerin orada.
Onu yakarak öldürmek istiyorum. Geldim kanka, nerede?
Yok yok kanka, o önündeki kulübe var ya.
Hadi güle güle. Aptal çocuklar. Bir saatte götürüyorsunuz ya. Sinir ettiniz beni. Ya ne yapsam ben?
Bir tane leşim var, o da özel sahibi bak.